Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Evet sevgili izleyenler, Karabük Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili kent meydanında çay içerken yakaladık. Ve bugün de 80 milyonluk ihalenin startını verdi. Rafet Vergili'nin en büyük projesi, mega projelerinden biri kesintisiz ulaşımda ilk ayağının projesi bugün start aldı diyebiliriz. Evet başkanım, kesintisiz ulaşım projesinde 80 milyon TL'lik bir ihale yaptınız bugün. Evet. Karabük Belediyesi ölçeğinde gerçekten çok yüksek bir rakam. İlk önce projeyi şöyle bir değerlendirip ihaleyi bir değerlendirir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, proje bu gerçekten yani şu andaki Demirçelik Kavşağı gibi biliyorsunuz hayati bir yer olan 100. Yıl Mahallesi'nde ve emniyetin olduğu yer, Safranbolu Kavşağı'nın hepsinin bir arada toplandığı bir alan ve bütün işte su, kanalizasyon, elektrik, doğalgaz hatlarının yani kesişmiş olduğu da bir nokta ki biraz da imalatı zor bir nokta. Biz yani bu ihaleyi size şöyle söyleyeyim. Önce bir ihale yaptık. İhaleye yani giren sayısı hemen hemen yani ihaleye kimse teklif vermedi. Teşekkür teklifler atıldı. Sonra o ihalenin yapısında ve şeklinde değişiklik yaptık. Davetiye usulüyle bir ihale yaptık. Ama davetiye usulüyle yapmış olduğumuz ihaleye yani 10 taneye yakın çok ciddi firmayı davet ettik Türkiye'de yeterli olan. Bunlar yani biliyorsunuz en fazla usulsüzlük davet usulü ihalelerde olan bir metot olduğu için size açıklıyorum bunu. 5 tane firma bildiğim kadarıyla ihaleye katıldı ve işte çok ciddi şekilde işte aralarında rekabet olacak şekilde teklifler verdi. Firmalardan bir tanesi şu anda iş aldı, değerlendirmesi devam ediyor tabii gene ihalenin değerlendirmesi devam ediyor bu aşamada. Yani hedefimiz çok kısa bir süre içerisinde yani sıkıntı yaratacak bir nokta. Bu kavşağı da Karabük'e kazandırmak. Nasıl demir yollarından oradaki alt geçidi yani şu anda Karabük'e 2009-2010 senesinde kazandırdığımız gibi ve Karabük'ün de trafiğini bir hayli fazla rahatlatan bir nokta biliyorsunuz demir çelik. Yani şu anda demir çeliği yani bir altındaki yani Ankara Caddesi'ndeki demir yolunun geçtiği işte demir çeliğe binlerce ton nakliyenin geçtiği bir noktada. Yani bu da böyle bir kavşak yani şu anda Kastamonu, Karabük, Bartın, Üniversite kavşağı büyük bir yoğunluğun olduğu yer. Hızlı bir şekilde yapımını tamamlayacağız.
Başkanım, bildiğimiz kadarıyla çok ciddi bir fiyat farkı var değil mi? Sizin bu projeyi ilk hayatiyeti, ilk projeyi uyguladığınız zaman, daha doğrusu aklınızdan geçirdiğiniz zaman ne kadardı bu proje?
Bu 15 milyon lira civarında düşünüyorduk. Yaptığımız hesaplamalarda da 17,5 milyon liraya gibi bir maliyet vardı. Yani şu ihaleye vermiş olduğumuz, yani proje ihalesini yaptırdığımız firmadan aldığımız rakamlara göre 17,5 milyon lira gibiydi. Tabii bu uzun bir süre yani projelerin onayların alınması, projenin tamamlanması sürdü. O da bu Pandemi süresinde, Covid süresinde çok engellendi işte. Kurumlar çalışamadı, gittiği zaman bekledi, imzalar gecikti.
Dünya felç oldu.
Yani bunlarla ilgili yani bir aksamamız oldu. Yani bu aksaklıkları da yani şu anda gidermeye çalışıyoruz ki büyük bir fiyat farkı olmuş oldu yani.
Başkanım, Karabük Çarşı Merkezi'ndeki battı çıktığı yaptırırken de biraz gündeme gelmişti. Normalde bu kavşak projesini battı çıktığı yapacağınız yerde 100. Yıl kavşağı, yani Kastamonu kavşağında yapacağınız bu projeyi. Aslında burası karayollarının yeri. Şimdi karayollarının yapması gerekirken 80 milyonluk bir proje Karabük Belediyesi ölçeğinde de çok yüksek bir proje. Niye karayollarına yaptırmıyorsunuz burayı? Niye karayolları yapmıyor da Karabük Belediyesi yapıyor?
Ya şimdi karayolları şöyle düşünüyor yani olayları. Şimdi tabii bunların yani paylaşım olayı bu. Karayolları yapar, belediye yapar. İşte karayollarına çok etkili olursunuz. Devlet su işlerine çok etkili olursunuz. Bazı işleri yaptırırsınız. Yani bunlar dönem dönem işte değişmeye başlar ama bizim şu anda böyle bir karayollarına yaptıracak yani bir şansımız bana göre yok yani.
Siyasi gücümüz mü yok?
Yani siyasi gücümüzden daha ziyade yani bunların çok ciddi takip edilmesi lazım. İkili ilişkilerin çok iyi olması lazım yani bunların yaptırılabilmesiyle ilgili. Karayolları da yani şöyle görebilir yani bunları, yani buraları öncelikle lüks olarak görebilir. Ama Karabük'le ilgili zaten bir programı var karayollarının. Demirçelik Kavşağı'ydı. Onun da bedeli çok yüksekti. Yani 80-90 milyon liraları bulan bir projeydi o da. Ben şu anda tahmin ediyorum ki o proje 100-150 milyon liraları buldu yani o proje. Öyle tahmin ediyorum. Yani paylaşım olayı diyelim. Şu anda yani biz bunu yani Karabüklüler için yapıyoruz.
Karayollarına bıraksak acaba bir 5-10 yıl sonra mı olurdu?
Ben valla 5-10 yılda falan da yapılacağını sanmıyorum yani açıkça söyleyeyim yani. Yani 5-10 yılda falan da yapılacağını sanmıyorum yani. Yani bu proje.
Başkanım, bu proje mali açıdan bir hayli yüksek, 80 milyonluk bir proje. Karabük Belediyesi'nin mali açıdan zorlar mı acaba? Siz zorlanacak mısınız?
Ben zorlanacağımızı sanmıyorum. Ya bizim şöyle söyleyeyim, mali kaynaklarımız çok iyi. Aslında biliyorsunuz şu anda belediyenin altındaki dükkanları bu projeleri yapmak için ayırmıştım. Yani 7 tane dükkandan bir tanesini satabildik. 6 tane dükkanımız var. Yani oradan da yani yüksek bir beklentimiz var, gelirimiz var. Ayrıca gelirlerimiz yükseliyor. Yeni kayıt sistemlerine geçtik. O kayıt sistemleriyle beraber belediyenin gelirleri de yükselmeye başladı. İşte emlak vergisi gelirlerimiz yükselecek. Su gelirlerimiz yani zam yapmadığımız halde su gelirlerimiz de yükseliyor. Yani kayıt altına alınmaktan dolayı.
Yani Karabük Belediyesi elindeki programları çok iyi işleyebiliyor yani maddi kaynakları çok iyi işliyor.
Zorlanma olmaz diyorsunuz.
Bana göre bir zorlanma olmayacak yani. Yani bu şu anda bunu 40 milyon lira gibi zaten bir bedeli hazır. Geriye kalan yani iş başladığı zaman %50'siyle ilgili de kaynak bulmamız yani.
Başkanım, sizi yakalamıştık hemen Türkiye genelinde 2-3 ilde biri olan Karabük'te uyguladığınız yağmur suyu drenaj projesi var. Geçen sene kış boyunca 2021 yılında komple bu projeyi 2020-2021'de 2 senede Karabük'ü yağmur suyu drenaj projesi ağları öğrenmeyi başarabildiniz mi?
Tabii tabii şu anda %5'lik falan bir kısım kalmıştır ki yani o proje şu anda ben size şöyle söyleyeyim. Yani bugünkü rakamlarla kesinlikle ihale yapılsın. 100 trilyon liraya yapamazsınız. Bakın yani tahmin ediyorum 20-25 milyon lira civarında kaldı yani.
Kaça mal ettiniz?
Yani tahmin ediyorum o rakamlarda kaldı ama bugün 100 trilyon liraya kesinlikle yapamazsınız. Bakın ne diyorum. Yani zamanlamaları çok iyi kullandık, finansmanları çok iyi kullandık, paraları çok iyi kullandık. Karabük'e yani güzel eserler kazandırdığımıza inanıyorum. Mesela bu meydan, hemen karşısındaki kütüphane, yani bunlar artık paralarla falan yapılmaz yani. Safranbolu'daki çelik köprü, ben tahmin ediyorum 150-200 milyon liraya yapamazsınız yani bunları. Eğer gecikilseydi bunları yapmak çok zor olurdu yani. Yani bizden sonra gelecek belediye başkanı arkadaşlarımız da çok zorlanabilirdi. Yani şehrimizde yani suyla ilgili çok iyi çalışma yapıldı. Yani hem yani yağmur suyu drenaj hattıyla ilgili iyi proje çalışma yapıldı. Aslında su hatlarıyla ilgili çok çok iyi proje yapıldı yani. Yani 7-8 tane büyük mahallenin su sistemleri tamamen yenilendi. En son modern sistemler kuruldu. Ana su boru hatlarının tamamı yenilendi. Eski asbest boruların tamamı yenilendi. Su arıtmamıza yeni rov ilaveleri yapıldı. Yeni rov. Şu anda çeşme sularından akan sularımızın kalitesi 7,5 pH, yani şişe suyu kalitesinde su. Hiç kimsenin dışarıdan su almasına gerek yok yani Karabük'te. Şişe suyu almasına gerek yok. Ben açıkça söylüyorum yani bunu. Ve Türkiye'nin en ucuz suyu yani 2 lira 30 kuruş. Yani biz bir tonunu yani bir şişe su parasında daha ucuza veriyoruz bir tonunu.
Evet, 10 litrelik, 20 litrelik damacana.
Yani tabii yani şu anda suda hiçbir gelirimiz, karımız yok. Hatta belki bir kısım masraflarına belediye olarak katlanıyoruz ama bu ekonomik sıkıntıda da yani vatandaşımıza 20 lira da olsa, 50 lira da olsa, 100 lira da olsa bir katkıda bulunmak için zam falan yapmamaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Yani Karabük yani yaşam olarak yani en ucuz şehirlerden bir tanesidir diyebiliriz. Su olarak her evdeki işte doğal gaz tüp kullanmaması biliyorsunuz en az maliyetini yani üçte bir maliyetlerine doğal gaz kullanması bir tüp yerine. Yine halk ekmeği 1,5 lira gibi bir rakam.
Yani ulaşımda sıkıntılar vardı. Yani iyi bir planlama yapıyoruz. Temmuz ayına kadar planlama bitecek. Eylül ayına kadar da inşallah yani tekrardan ulaşımla ilgili yeni bir ihale yapacağız. Karabük'ün şehir içi ulaşımla ilgili yeni planlama yapılacak. Yani bir şirkete olayı verdik. Şu anda çalışmaları devam ediyor. Yani Karabük'te yani eksikliğimiz aslında şu. Yani bunları da tabii biz her şeyi yaptık, ettik, gittik demiyoruz. Yani peyzajla ilgili eksiklerimiz var. Şimdi bu peyzaj eksikliklerini de yavaş yavaş tamamladıktan sonra yani bu sene sonuna doğru çok daha iyi bir yaşam alanına kavuşacak bir Karabük, yaşanabilir bir şehir yani. Zaten yani şehirlerin her tarafında hareket olmaz. Şehrin her tarafında efendime söyleyeyim eğlence olmaz. Yani şehir merkezi farklıdır. Mahallelerdeki yaşam alanları farklıdır. Yani şu anda yine mahallelere çıktık. Mahallelerin öyle çok büyük bir talepleri yok. Yani öyle çok büyük bir sıkıntıları yok. Ama şeyleri görüyoruz. Şu anda biz mahallelere çıktık. Halkla iletişime geçer geçmez hemen siyasi provokatörleri, trolleri görmeye başladık. Yani medyalarda başladılar işte efendime söyleyeyim şöyle olmuş, böyle olmuş, işte mahallede şu olmuş. Asansör yapmaktan efendime söyleyeyim belediyecilik mi olurmuş? Evet, öyle belediyecilik olur. Bize herkes gıptayla bakıyor. Gene hiçbir şey değişmedi. İşte taş kalktı, yerine çizgili beton geldi. Şimdi bu arkadaşların çoğu esnaf gibi arkadaşlar ama tabii bunlara farklı siyasi görüşleri var. Bana göre provokatör, yani ne olduğunu ne konuştuğunu dahi bilmiyor yani. Evet. Hani yani şimdi kalkıp da bu meydana plastik falan kaplayamazsın yani. Taş kaplayacaksın veyahut da kaldırma ya taş kaplarsın ya beton kaplarsın yani bunun gibi. Ama böyle çiçek böcek gibi falan böyle meraklı olan arkadaşlar çok. Ama evin önünde bir gül dahi dikmiyor kimse yani Karabük'te. Evin önünden bir tane ot dahi kopartmıyor. E şimdi troller tabii devreye girdi. Girsin. Rahatsız değiliz. Sağ olsun. Yani bizi Karabük'te 3 dönem belediye başkanı yaptı. Bizim de tek gayemiz Karabüklere hizmet etmekti. Karabüklerden topladığımız parayı onlara hizmet olarak geriye çevirmekti. Ben çevirdiğimize inanıyorum. Yani hiçbir zaman ne etrafım, ne yakınlarım, ne Karabük Belediyesi'ndeki personel belediyeden nemalanamadı. Yani belediyeden geçinemedi. Yani bunları sağladık. Çok iyi bir organizasyon yaptık. Valla ben bugüne kadar 12 yıldan bu tarafa tüm çalışma arkadaşlarımdan, partililerden, belediyeden, yani belediye personelinden, Karabüklerden son derece memnunum. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım, troller dediniz, siyasi eleştiri, rakiplerinizin eleştirilerine maruz kalıyorsunuz dediniz. Hemen aklıma şöyle bir soru geliyor. Biraz erken soracağım ama Rafet Vergili acaba önümüzdeki sene yapılacak olan genel seçimlerde milletvekili adayı olacağından mı hedef alınıyor?
Şimdi onlar öyle sanıyor. Ben kesinlikle böyle bir şeye karar vermedim. Ama her dönem sağ olsun Genel Başkanımız Devlet Bahçeli bana milletvekili adayı mı diye bana Ankara'dan bir temsilcisini yollayarak bana sordu. Ben de bizim Karabük'te partimizin daha gelişmesi, Gerekiyor. Daha fazla çalışmamız gerekiyor diyerekten teşekkür ettim. Milletvekili adayı olmadım. Ve biz bunun da neticesini aldık. Ne oldu? Şu anda Yenice Milliyetçi Hareket Partili bir belediye başkanıyla idare ediliyor. Eski Pazar Milliyetçi Hareket Partili bir belediye başkanıyla idare ediliyor. Yortan aynı şekilde. Diğer ilçelerde de yani çok iyi bir sempatizanlarımız var. Yani Karabük'teki çalışmalar görüldüğü için, işte diğer ilçelerdeki çalışmalar görüldüğü için tabii birileri rahatsız oluyor. Yani birileri çok rahatsız olduğu için de yani o şekilde troller devreye girebiliyor. O da bizim için o kadar önemli değil yani.
Ya şu anda erken diyorsunuz, daha karar vermiş değilsiniz.
Çok, çok erken. Ben kesinlikle karar vermedim yani. Yani kesinlikle böyle bir düşüncem de yok. Biz şu anda Karabüklere vermiş olduğumuz sözleri yerine getirme peşindeydik. Bu pandemi döneminde de olsa bakın vermiş olduğumuz projelerden iki tane büyük proje zaten şu anda bitmek üzere. Hatta üçü de. Yani bilim merkezimizin de çok yakında açılışı yapılacak yani o da bitti yani. Üç tane büyük projemiz bitti. Yani ben vermiş olduğum sözlerin gene %90'ını böyle bir dönemde hem ekonomik sıkıntıların olduğu bir dönemde hem pandemi döneminde yerine getirmiş oluyorum ki bu bizi mutlu ediyor yani.
Başkanım son bir şey soracağım. Geçtiğimiz hafta liderinizle Sayın Devlet Bahçeli, Doktor Devlet Bahçeli ile özel baş başa bir görüşmeniz oldu. Evet. Görüşmenin içeriğinde şöyle bilmemiz gereken neler var?
Yok, pek bir şey yok yani. Sana şöyle söyleyeyim. Yani bir ziyaretti yani. Karabük'le ilgili bilgilendirmeydi. Karabük'ün genel yapısıyla ilgili bilgilendirmeydi.
Genel seçimler görüşüldü mü başkanım?
O yok, o kadar fazla detaya girmedik. O da yani bizimle ilgili yapılacak herhangi bir sıkıntı, çözülmesi gereken herhangi bir şeyin olmadığını sordu. Sağ olsun, teşekkür ederiz. Bize kendilerine teşekkür ettik. Geldik yani.
Evet, teşekkür ediyorum başkanım, sağ olun.